Arkadaşlar babam şu anda gördüğünüz minik gül çiçeğimin sütünü sağıyor değil mi baba?
Evet.
Işıktan çekil, ışıktan çekil.
Böyle. Gül çiçeğimin kafasını göstereceğim ama birazcık karanlık gözüküyor.
Yani açmıyoruz.
Onun için gösteremiyorum. Ama böyle çıkınca gösterebilirim.
Bak. Bir çiçeğin kafası.
<laughs> Çekil az. Çok güzel tavuklarımız. Arkadaşlar burası bir çiftlik gibi düşünün. yirmi tane. Baba kaç tane tavuğumuz var bizim?
yirmi beş tane.
yirmi beş tane tavuğumuz var arkadaşlar. Önceden benim beş tane civcivim vardı. üç tane. Arkadaşlar benim beş tane civcivim vardı. üç tanesi öldü. iki tane kaldı. Bir tavuk bir horoz kalmıştı. Tavuğumuz öldü. Ben çok ağladım. Küçükken de ölmüştü. Bayağı bir ölmüştü. Zaten birisi hastaydı. Onlara da hastalık bulaştırıp öldü. Ama sağ selamet ikisi ayakta kaldı. Sonra ikisi şey olarak öldü. Ondan sonra ne diyeyim? Sonra paçalıdan bir dişi vardı. Bir de erkek vardı. Ee, o da kızı öldü. Yani ona da çok üzüldük. Aha gül çiçeğimiz.
Tamam güzel. Güzel. Az kapat.
Sütü de bu.
Tamam. Maşallah. Tane beni göster bakayım.
Bu da gül çiçeğimiz.
Beni göster bakayım. Evet arkadaşlar, köy hayatı bizim hayatımız. Alışımın sütünü de aldık. Sabah akşam çocuklar bu sütü içiyor.
Sabah akşam sütü içiyoruz arkadaşlar. Yoğurdunu da yiyoruz.
Gezdirmeye çıkacağız.
Ondan sonra videosunu da çekerim zaten.
Tabii.
Gül çiçek de geliyor.
Kapat şimdi şu sütü bir şey yapalım.
Hadi görüşürüz.